Allah razı olsun, kazasız belasız bitirdik, karaya çıkardık. Bu sene işte arpalar, arpa ektiydik adanın hepsini. Zamanı geldiğinde geçtik, biçtik arkadaşlarım, kardeşlerimle hepsinde. Bir yandan hububatı karaya çıkardık. Arkasından balyelerimizi çektik. En son zirai aletlerimizi karaya çıkardık. Şu an döver biçerimizi en son olarak çıkardık. Kazasız belasız geldik. Durduğumuz yerde yarım metre daha daha fazla su vardı. Şu an karadayız. Artı şöyle dubamız gelirken şu ortadan geçiyoruz döver biçerimize, yükümüzde dokanmazdı. Ben daha hiç görmedim. Bu sene geçmiyor. Çok sıkıntılı geçiyor. Tabii haliyle gölde bir sıkıntımız var. Tabii havaya bakarak. Hava düzgün ise gidiyoruz. Yarım saat alıyor. Bu şekilde gidip geliyoruz. Mesafe üç kilometreye yakın.
Evet.
E şimdi en azından altı yedi sefer dubamız arpamızı, ürünü karaya çıkarıyor. E bu ara şeyden sonra anızlarımız, balyemizi yedi sekiz seferde onu çıkarıyoruz. on on beş sefer yaptık. Bir de iki önce, iki de sonra dört seferde makineleri çıkardık. Ee, biçer döveri şöyle, iş kendimizin olduğu için bir başka biçerci, döverci arkadaşı karşıya götürmek için adam çekiniyor, korkuyor. Normaline ya binmekten korkuyor. Bu sefer ben diyor malzememi, biçer döverimi nasıl bindirebilirim diyor. Bindirmek için de senet veriyorsun karşıdaki adama. Senetle gidiyorsun diyor. Şimdi biz alıştığımız için şey değil ama vermek zorundasın. Baktık kendimiz bu işi nasılsa biz kendimiz yapıyoruz. Döver biçeri kendimiz aldık. Şu an gidiyoruz rahatça geliyoruz. Köyümüzde hısım akraba köyümüzün işlerini görüyoruz. Bir tanesi de şahsımıza adayla. Çünkü adayla aynı geliyor ürünün kalkma zamanı. Mecburen yetişemiyoruz. Yetişemediğimiz için iki tane döver biçer. E, o zaman e, tabii bu şekilde değildi. Döver biçer geçmiyordu. Elle atılıyordu. Mesela mercimek, mercimek nohut oluyordu. Kara patoz dediğimiz o şekilde işler yapılıyordu. Tabii randıman almıyordu. Bitmiyordu.
Yani elle mi yapılıyordu bedenle?
Ya hayır, e, e, elle yetişmiyor da bedeninde tabii yaptığımız ellerde oluyor ama şimdi ma evet evet dubayla bu, bu, bu duba değil de daha farklıydı o duba.
Ha, Dubai'yle yine gidiyordunuz.
Bu kadar yükü kaldırmazdı. Tahtadandı. Onun bakımı çok zordu. Bunu bir sefer yaptın mıydı? sekiz on sene bakım yapmıyor.
Ha, o tahta duba kaç sene kullandınız öyle o zaman?
O onunla sekiz on sene kullanıldı.
Onda bir kere götüremediniz, traktör götüremediniz mi?
Yani tabii gitti, gitti ama o e, iniş binişleri o zaman şimdiki gibi teknik ileride değildi. Şu an rahat gördüğünüz gibi rahat gidiyor, geliyor. Bir sıkıntı olmuyor Allah'ın izniyle.
Nereden nereye o zaman? O zaman bu zirai faaliyet bu uzun yıllardır kaç senedir yapılıyor burada, hatırlıyor musunuz?
Evet, doğru.
Geçmişte sizden önce.
Ee, bizden önce rahmetliler zamanında, dayımın zamanında yapılırdı. O zaman atları vardı. Ondan sonra atlarla ekim bilmem bir şeyle ufak tefek yapılırdı. Arkasından bir Massey Ferguson aldı. Bir İ M T dediğimiz bir motorlar aldı. Köyümüzden bazı arkadaşlarımız ekti bunu. Onlar tabii büyükler, tecrübelilerdi.
Hayvanlarla mı yapılıyordu tarım o zaman orada?
Tabii hayvanlarda da yapıldığı zaman oldu. Onlar az.